Antalya Gazipaşa Havalimanı'na Rusya'dan ilk direkt uçuş yapıldı. Rus kafilesi için seremoni hazırlandı, tören yapıldı. Şimdilik haftada 3 kez yapılacak seferler önümüzdeki dönem daha da artması bekleniyor. Turizmciler bu yazdan umutlu.
İlk uçak indi, kafile törenle karşılandı. Rusya'dan havalanan bir uçak ilk kez direkt tarifeli seferle Gazipaşa Alanya Havalimanı'na iniş yaptı. Uçak, geleneksel havacılık seremonisi olan su takıyla karşılandı. 188 yolcuya havalimanında çiçek ve çilek verildi.
Antalya benim için ikinci ev. Ben birkaç yıl burada oturdum. Ben çok memnunum. Tekrar buraya gittim.
Pasaport kontrolünden geçen Rus kafile için müzik eşliğinde pasta kesildi. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, karşılıklı seferlerin artmasının Türkiye-Rusya ilişkilerinin pekişmesi adına önemli olduğunu söyledi.
Alanya ve Gazipaşa Havaalanı'na tarifeli uçak Rusya'dan direkt uçuşlar yapıyor. Bu yıllardır arzu ettiğimiz, hedeflediğimiz bir projeydi. Global bir krizde olduğu dönemde Rusya ile olan ilişkilerimizi pekiştirmek adına, dostluklarımız artması adına güzel bir organizasyondu.
Aynı havayolu şirketi Alanya Gazipaşa Havalimanı'na haftada 3 sefer yapacak. Seferlerin önümüzdeki dönemde artarak devam etmesi bekleniyor.
Pobeda ile başlayan bu geliş akabinde Koral, Aneks ve Pegas'la devam edecek ve Gazipaşa Alanya Havalimanı hak ettiği seviyeye ulaşacak. Çok daha keyifli, çok daha güzel, çok daha yoğun bir turizm yaşayacağımıza inanıyorum. Bu da bunun müjdecisi diye düşünüyorum.
Alanya Havalimanı'na charter seferleri başladı. Sezonun ilk uçağı bölgeye 188 turist getirdi.
Rusya ile ilişkiler normal seyrine döndü. Antalya Gazipaşa Alanya Havalimanı'na Rus turist kafilesini taşıyan ilk uçak geldi. Uçak geleneksel havacılık seremonisi olan su takı töreniyle karşılandı. 188 yolcu ve mürettebata çiçekler verildi. Gazipaşa Havalimanı'na ilk kez Rusya'dan tarifeli uçak gelmesi yöre halkını memnun etti.
Çok mutluyuz. Bu bizim için bir dönüm noktası. Tabii ki havaalanımız hem Gazipaşa hem Alanya hem Anamur'a hitap eden bir havaalanı. Yolcu kapasitesiyle, yolcu memnuniyetiyle, tur operatörü memnuniyetiyle devam etmesini istiyoruz.
Hem bölgemizde yaşayan yerleşik yabancıların bu tarifeli seferlerle direkt gidiş ve gelişleri ve bölgemizdeki turizme de katkısının çok olacağını düşünerek ben emeği geçenler herkese şimdiden başarılar diliyorum.
İlk defa Rusya'dan bir havayolu şirketinin yeni bir destinasyonun olması bizleri onurlandırdı, gururlandırdı.
Charter seferlerinin başlaması yeni sezon için turizmcileri de umutlandırdı.
Alanya turizmi için, Gazipaşa turizminin gelişmesi için son derece önemli. Bundan sonra bunun arkasının geleceğini de biliyoruz.
Karşılama töreninde hoş geldiniz pastası kesildi. İlk konuklara bir de konser verildi. Antalya'ya yolcu getiren havayolu şirketi çalışanları da bu ilk seferden son derece memnun.
Antalya benim için ikinci ev. Ben birkaç yıl burada oturdum. Ben çok memnunum. Tekrar buraya gittim.
Moskova'dan Alanya'ya haftada 3 kez düzenli uçuş yapılacak.
Rusya'dan Antalya'nın Gazipaşa Alanya Havalimanı'na charter seferleri başladı. Sezonun ilk uçağı bölgeye 188 turist getirdi.
Rusya ile ilişkiler normal seyrine döndü. Antalya Gazipaşa Alanya Havalimanı'na Rus turist kafilesini taşıyan ilk uçak geldi. Uçak geleneksel havacılık seremonisi olan su takı töreniyle karşılandı. 188 yolcu ve mürettebata çiçekler verildi. Gazipaşa Havalimanı'na ilk kez Rusya'dan tarifeli uçak gelmesi yöre halkını memnun etti.
Çok mutluyuz. Bu bizim için bir dönüm noktası. Tabii ki havaalanımız hem Gazipaşa hem Alanya hem Anamur'a hitap eden bir havaalanı. Yolcu kapasitesiyle, yolcu memnuniyetiyle, tur operatörü memnuniyetiyle devam etmesini istiyoruz.
Hem bölgemizde yaşayan yerleşik yabancıların bu tarifeli seferlerle direkt gidiş ve gelişleri ve bölgemizdeki turizme de katkısının çok olacağını düşünerek ben emeği geçenler herkese şimdiden başarılar diliyorum.
İlk defa Rusya'dan bir havayolu şirketinin yeni bir destinasyonun olması bizleri onurlandırdı, gururlandırdı.
Charter seferlerinin başlaması yeni sezon için turizmcileri de umutlandırdı.
Alanya turizmi için, Gazipaşa turizminin gelişmesi için son derece önemli. Bundan sonra bunun arkasının geleceğini de biliyoruz.
Karşılama töreninde hoş geldiniz pastası kesildi. İlk konuklara bir de konser verildi. Antalya'ya yolcu getiren havayolu şirketi çalışanları da bu ilk seferden son derece memnun.
Antalya benim için ikinci ev. Ben birkaç yıl burada oturdum. Ben çok memnunum. Tekrar buraya gittim.
Moskova'dan Alanya'ya haftada 3 kez düzenli uçuş yapılacak.
Hizmete açılan Gazipaşa Alanya Havalimanı'na ilk kez direkt uçuşla Rus turistler geldi. Rusları getiren uçak havalimanında itfaiyenin su şemsiyesiyle karşılandı.
İlk tarifeli uçuşun 2010 yılında gerçekleştiği Gazipaşa Alanya Havalimanı'na Rusya'dan ilk kez direkt uçuş bugün gerçekleşti.
Moskova'dan gelen turist kafilesi için sürpriz bir karşılama töreni düzenlendi. Uçağın pist başına inişinden itibaren itfaiye araçları havaya su sıktı ve sular altından geçen uçaktaki turistlere hoş geldin denildi. Karşılama törenine Gazipaşa Kaymakamı Nurullah Kaya, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Gazipaşa Belediye Başkanı Adil Çelik, TAV Gazipaşa İşletme Müdürü Cengiz Aşıklı da katıldı. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel hem Alanya hem Gazipaşa hem de Türkiye için anlamlı bir gün olduğunu belirtti.
İlk defa Alanya ve Gazipaşa Havaalanı'na tarifeli uçak Rusya'dan direkt uçuşlar yapıyor. Bu yıllardır arzu ettiğimiz, hedeflediğimiz bir projeydi.
Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili, tarifesiz uçuşun Gazipaşa turizmi açısından çok önemli olduğunu belirtti.
Gazipaşa Alanya Havalimanı hak ettiği seviyeye ulaşacak. Bu anlamda Sayın Çavuşoğlu olmak üzere Dışişleri Bakanımız, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Gazipaşa Belediye Başkanı Adil Çelik ise şu açıklamalarda bulundu.
Çok mutluyuz. Bu bizim için bir dönüm noktası. Tabii ki havaalanımız hem Gazipaşa hem Alanya hem Anamur'a hitap eden bir havaalanı. İnşallah bu başlangıcın pik yaparak, artarak, yolcu kapasitesiyle, yolcu memnuniyetiyle, tur operatörü memnuniyetiyle devam etmesini istiyoruz, temenni ediyoruz.
Pasaport kontrolünden geçen turistler için müzik eşliğinde pasta kesildi, çeşitli hediyeler verildi. Gazipaşa Alanya Havalimanı'na 26 ve 28 Nisan'da Rus tatilcileri getirecek iki uçak daha iniş yapacak.
Alanya Havalimanı'na Rus turist kafilesini getiren uçak havalimanında itfaiye araçlarının su takıyla karşılandı. Uçaktan inen turistler ise çiçek ve çilekle karşılandı.
Rus turistleri taşıyan uçak 188 yolcusuyla Gazipaşa Alanya Havalimanı'na iniş yaptı.
Antalya benim için ikinci ev. Ben birkaç yıl burada oturdum. Ben çok memnunum. Tekrar buraya gittim. 188 geldi. Moskova şimdi 160 kaç? 160 160 160 gibi.
Moskova'dan uçakla gelen turist kafilesi için sürpriz bir karşılama töreni düzenlendi. Uçağın pist başına inişinden itibaren itfaiye araçları su tankıyla karşılama yaparak turistlere hoş geldin dedi. Saat 10.55'te uçaktan inen yolcular havalimanı personeli tarafından çiçek ve çilekle karşılandı. Karşılama törenine Gazipaşa Kaymakamı Nurullah Kaya, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Gazipaşa Belediye Başkanı Adil Çelik, TAV Gazipaşa İşletme Müdürü Cengiz Aşıklı da katıldı. Pasaport kontrolünden geçen turistler müzik eşliğinde pasta kesti. Gelen tatilcilere çeşitli hediyeler verildi. Gazipaşa Alanya Havalimanı'na 26 ve 28 Nisan'da Rus tatilcileri getirecek iki uçak daha iniş yapacak.